Geniş bir tencereye tereyağını bırakıyoruz. Eriyince parçalara ayırdığımız tavuğun derili kısmı yağ gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Tavukların bir yüzü kızarınca çeviriyoruz. Diğer yüzü kızarınca da alıyoruz. Aynı yağ önce ince kıydığımız soğanları atıyoruz. Bir beş dakika kadar kavuruyoruz. Sonra ince ince doğradığımız sarımsağı ve iri dilimlediğimiz acı biberleri ekliyoruz. Rengi dönünce domatesi katıyoruz. Köriyi, tuzu ve pul biberi koyuyoruz. Domates şeklini kaybedene kadar pişiriyoruz. Az önce yarım olarak kızarttığımız tavukları yerleştiriyoruz. Kapağı kapatıyoruz. kırk beş dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Ateşi kapatıyoruz. on dakika kadar dinlendirdikten sonra servis tabağına aktarıyoruz. Üzerine biraz sosundan gezdiriyoruz. Afiyet olsun.